Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size RAM'e nereden bakılır, RAM miktarı nereden öğrenilir bunu öğreneceğiz arkadaşlar. Ve RAM'inizi yiyen uygulamaları kapatmayı da öğreneceğiz. Öncelikle ayarlara giriyoruz arkadaşlar. Şuradan uygulama yöneticisi size farklı olabilir. Ama girdiğinizde böyle bir şey çıkanı seçin yani. Size farklı olabilir ama böyle bir şey çıkanı seçin. Bu cihaz belleğiniz arkadaşlar. Burada cihaz belleğinizde olan uygulamalar gösterir. Bu S D kartınız. Bu çalışan arkadaşlar. Çalışan uygulamalar gösteriyor. Ve arkadaşlar burada ön bellek işlemini göster var. Belki size direkt böyle de çıkabilir arkadaşlar. Şimdi ön bellek işlemini göster dediğimiz zaman burada bize RAM'imizin miktarını ve ne kadar boş olduğunu, ne kadar kullanmış olduğunu karşımıza çıkarıyor arkadaşlar. Burada ön belleğimizde çalışan işlemciler. Bunu durdurursanız arkadaşlar uygulama çalışmaz. Anlayacağınız gibi bu arkadaşlar bütün uygulamalarınız cihazınızın belleği kaç olduğuna göre ayarlanmış arkadaşlar. Bu video buraya kadardı. Böyle tarz videolar gelmesini istiyorsanız aşağı yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Like atıp ve abone olursanız seviniriz. Görüşürüz arkadaşlar bir dahaki videoda. Görüşmek üzere.